Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi Ankara Büyükşehir Belediyesi, Belediye Meclisimiz ve şahsım adına en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ankara'mızın başkent oluşunun yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir gururla, onurla ve aynı zamanda derin bir sorumluluk bilinciyle kutluyoruz. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Bir millet küllerinden doğarken bu toprakların kalbi Ankara'da atıyordu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bu kadim kenti yalnız coğrafi değil, ahlaki, fikri, vicdani bir merkez olarak gördüler. Ankara, milli mücadelenin karargahı, bağımsızlığın, aklın ve cumhuriyetin başkenti oldu. O gün alınan karar sadece bir şehir seçimi değildi. O karar, Anadolu'nun bağrından yükselen iradenin ebedi bir simgesi haline geldi. Ve o irade yüz iki yıldır bu topraklarda adalet, liyakat ve özgürlük ve eşitlik gibi evrensel değerlerle yaşamaya devam ediyor. Ankara binlerce yıllık tarihi boyunca hep medeniyetlerin merkezi olmuştur. Galatların, Romalıların, Selçukluların ve Ahilerin şehri, başkenti, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bu şehir, geçmişin izlerini gururla taşırken geleceğin de yolunu aydınlatıyor. Bugün altı milyonu aşan nüfusu, modern yapıları, üniversiteleri, sanayisi, yeşil alanları ve kültürel çeşitliliğiyle Ankara artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı başkentlerinden biri haline gelmiştir. Bizler de bu bilinçle tarihini koruyan, doğaya saygılı, dayanışmayı önceleyen, çağdaş ve adil bir Ankara için çalışıyoruz. Yaklaşık yedi yıldır her adımımızda bu hedefi rehber edindik. Görev süremiz boyunca başkentimize yirmi milyon metrekare yeni yeşil alan kazandırdık. Tarihi değerlerimize önem verdik. Ankara Kalesi ve çevresindeki yüzlerce tescilli yapıyı restore ettik, ediyoruz. Tarih ile modernliği buluşturarak kültürel mirasımızı yaşatıyoruz. Ve en önemlisi bu şehirde hiç kimsenin kendisini yalnız hissetmemesi için sosyal yardımları, dayanışma ağlarını ve halkla doğrudan temas kuran projeleri büyütüyoruz. Parti rozeti taşımadan oy veren vermeyen her vatandaşımıza eşit hizmet götürüyoruz. Ankara yalnız Türkiye'nin değil, dünyanın da göz bebeği bir şehir. Bugün elli üç kardeş başkentte ortak projeler yürütüyoruz. Pandemi döneminde başlattığımız Başkentler Dayanışması ile kırk üç ülke arasında bilgi ve dayanışma köprüsü kurduk ve birikimlerimizi paylaştık.
Ankara'yı barış, işbirliği ve dostluk diplomasisinin merkezi haline getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Aslında biz bu şehrin ruhunu da onarıyoruz. Çünkü Ankara sadece taş ve betondan ibaret bir başkent değil. Yardımlaşmanın, iyiliğin, vicdanın ve kardeşliğin başkentidir. Kıymetli misafirler, sözlerimi tamamlamadan önce birkaç hususa da değinmek istiyorum. Kişisel olarak ben şunlara inanıyorum ki, demokrasi bizim için yalnızca bir yönetim biçimi değil, bu milletin karakterinin, iradesinin ve onurunun en açık tezahürüdür. Atalarımızın canıyla, kazanıyla kazandığı bu mirası korumak hepimizin boynunun borcudur. Biz demokrasinin yalnız sandıkta değil, adalette, eşitlikte, şeffafta ve vicdanda yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir ülkenin gerçek gücü kurumlarının adil, yöneticilerinin dürüst, yurttaşlarının da özgür olmasıyla ölçülür. Bu yüzden hiçbir kararın, hiçbir hesaplaşmanın demokrasimizin itibarına gölge düşürmesine razı değildir. Ben bu milletin evladı olarak kalben inandığım bir şeyi bir kez de sizlerin önünde söylemek istiyorum. Hukukun üstünlüğüne, adaletin bir gün mutlaka yerini bulacağına yürekten inanıyorum. Bugün de aynı inançla söylüyorum. Hiçbir makam, hiçbir imza, hiçbir koltuk adaletin ve halkın vicdanının üstünde değildir. Demokrasiye inanmak sadece oy kullanmakla değil, her koşulda doğruyu savunmakla mümkündür. Biz o doğruyu savunmaya devam edeceğiz. Adaletin terazisine güveniyoruz. Milletimizin vicdanına güveniyoruz. Bizim yönümüz hukuk, pusulamız ise vicdandır. Kıymetli konuklar, bu vesileyle Ankara'nın başkent oluşunun yüz ikinci yılı kutlu olsun. Aynı zamanda Kocatepe Kültür Merkezimizde yeniden açmanın gururunu taşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. O da bu ülke Ankara'mızda kültüre ve buradaki birçok toplantıya, sanata e, inşallah hizmet edecek. Bu şehir Cumhuriyet'in kalbi olmaya, adaletin, vicdanın ve iyiliğin başkenti olmaya da devam edecektir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu toprakları bize vatan yapan tüm kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Cumhuriyet ilk kurulduğu zaman özellikle şu andaki büyükelçilerimizin birçoğu belki biliyor, maalesef bazı büyükelçiler Ankara'ya bir türlü taşımak istemediler. Çünkü Cumhuriyet kurulduğu zaman bunun uzun süreli yaşayacağına inanmıyorlardı. Ama Mustafa Kemal Atatürk özellikle Ankara'da kendisini sevmenler karşıladıktan sonra Ve bu Ankara'da, Ankara'ya o kadar çok güveniyordu ki diretti, diretti, diretti ve burası Cumhuriyet'in başkenti olmaya devam edecektir dedi. O gün gelmek istemeyen büyükelçilerin hepsi de bu kararlılığı gördükten sonra Ankara'ya geldiler ve bugün bütün ülkelerimizin büyükelçileriyle beraber inşallah diplomasinin, demokrasinin keyfini hep birlikte yaşıyoruz, yaşamaya da devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisimizde, Cumhuriyet'in kurulduğu bütün binalarımızda inşallah ilelebet sonsuza kadar yaşamasını diliyor. Hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de Ankara'nın yüz yıllık direnişi, onuru, yeniden kuruluşu ve dayanışmasının sembolü olan Seymenleri sahneye davet edeceğim. Ankara'nın yaşayan simgesi, Ankara Seymenler Kulübü Derneği'ni, Seymenlerimizi ve ahiliğin